Bu bölgede Belçika'da da çok gördüm. Akça ağaç çok. Akça ağaç da, e, otuz metreye kadar yükseliyormuş.
Hi.
Hello. otuz metreye kadar yükseliyormuş boyları. Ve toprağın altında yirmi metre sonra su olduğu için, Belçika için söylüyorum. Hollanda zaten su. Ee, şey, ağaçlar habire boyuna uzarmış. İşte parklarda falan böyle fırtınalı günlerde gir-, girmek yasakmış. Çok fı-, şiddetli fırtınalarda. Çünkü ağaçlar köklerinden sökülüyormuş. Onun için de insanlara zarar vermesin diye parklara girmeyi yasaklamışlar. Bayağı bir aşağılardan çıkmışım. Şu devasa büyüklükteki ağaçlar çok harika duruyor. Nehri böyle karşıdan karşıya geçmek için köprüler yapmışlar bu şekilde. Sonra iki köprü arası tabii biraz daraltılmış. Diyorlar ki göl. Kendilerince göl yapmışlar. Hello.
Hello.